Göksun Belediyesi, Kültür-Sanat etkinlikleri kapsamında İsrail'in Filistin'e karşı işlediği zulümleri ele alan Gün Doğmadan isimli tiyatro oyununu Göksun'lularla buluşturdu.
Salih, Salih, Salih. Hep geliyorsun ve gidiyorsun. Nasıl yaptığını bir türlü anlamıyorum. Benim elimde olsa seni bırakmam. Nasıl olsa geleceksin.
Filistin halkının haklı direnişini ve Mescid-i Aksa'nın hikayesini sahneye taşıyan Gün Doğmadan adlı tiyatro oyunu, seyircilere duygu dolu anlar yaşatarak büyük beğeni topladı.
Bu şehirde bir yığın var. Deprem olmuş gibi. Bizi bu topraklarda istemeyen bu zalimler evlerimizi başımıza yıkar. Enkazı günlerce, haftalarca öylece kalır. Onu bile bize toplatırlar. Vergisini bile bizden alırlar. O an sığınacak tek liman Allah olur. Kudüs olur.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve besteci Yücel Arzen'in müziklerini hazırladığı oyunun danışmanlığını yazar Yusuf Kaplan yaptı.
Seni yok sayacaklar, sen daha çok var olacaksın.
Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Gün Doğmadan tiyatro yapımcısı Yusuf Engin Gezer ve oyunculara çiçek ve teşekkür belgesi takdim etti. Turistik bir gezi için yola çıkan fakat kaybolduktan sonra Mescid-i Aksa'nın gerçek hikayesiyle ve Filistin'de yaşanan zulümle yüzleşen Ömer ve Kenan isimli iki dostun uyanış öyküsünün anlatıldığı Gün Doğmadan adlı tiyatro oyunu Göksun Belediyesi Kültür Merkezi'nde seyircilerle buluştu.
Sıkı sarılırız arkadaşlar. Bu taş nedir biliyor musun? Biliyor musun? Aldığımız nefes. Bu yüzden bu topraklarda doğanlar yine son nefesini bu topraklarda verir. Kabirleri başka yerde değildir arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız şekilde söyleyeyim. Kudüs'te yaşamak başlı başına bir direniş.
Yusuf Engin Gezer'in yazdığı ve yönetmenliğini üstlendiği oyun, Yusuf Duru, Hayrettin Batur, İsmail Hakkı Arıtemiz ve Metin Benli gibi usta oyuncuların performanslarıyla sergilendi.
Çok derin konuştun be abi ya. Ya burada abilerim özel bir şey konuşuyor, değil mi?